Girmediğim günah kalmadı. Zina, kumar, alkol. Ya ben nasıl çıkayım bu kadar günahla Allah'ın huzuruna? Nasıl namaz kılayım diye bir sürü mesaj geliyor bize Zeynep, değil mi? İşte bazen insan kendini dönüşü olmayan yolların içinde sanıyor. Ama Rabbimiz bize öyle bir geceden bahsediyor ki tüm günah yüklerinden kurtulup yeni bir sayfa açabilirsin. O gece, yani Berat gecesi Allah buyuruyor ki istiğfar eden yok mu affedeyim ve bağışlayayım. Rızık isteyen yok mu hemen rızık vereyim. Başına bir musibet gelen yok mu hemen sağlık ve afiyet vereyim diyor. Hatta insanların bir sene içerisindeki rızıkları, ecelleri, evlenip evlenmeyecekleri gibi meseleler bu gece içerisinde meleklere bildiriliyor. Derdini, tasanı, içinde kaldığın ikilemleri dahi senden daha iyi bilen sana dermanı vereceğini müjdeliyor. Daha neyi bekliyorsun ki? Bu kadar günahlar içerisinde Allah'ın huzuruna çıkamayız diye düşünebiliyoruz. Oysa hadiste gücünüz yettiği kadar Allah'a ibadet edin. Siz usanmadıkça Allah sizden usanmayacaktır buyuruluyor. O yüzden Berat gecesini olabildiğince en güzel şekilde geçirmeye çalışalım. Tövbelerle, zikirlerle, dualarla Rabbimize yalvaralım. Bütün çıkmazlardan onun rahmetine sığınalım. Zaten onun huzuruna gitsen, tövbe etsen, ben geldim Rabbim affet desen seni reddetmeyecek ki. Şimdi pergenin ucuna kendini koy ve etrafında çizdiğin daireye sadece Allah'ın razı olacağı şeyleri al. Ve şöyle dua et. Allah'ım gelecek ömrümü geçen ömrümden hayırlı eyle ve benden razı ol.